Herkese yeniden merhabalar, ben Beril. Yaz ayının ortasında mıyız? Temmuz'un başındayız. Hani ortası diyebiliriz ama ben daha yazın geldiğini yeni fark ediyorum. Yani daha böyle çok tatile gitmiş de değiliz ama yaz meyveleri her yerde, markette, manavda. O yüzden sadece o meyveleri görmek bile benim için yeterli oluyor. Çünkü yaz meyvelerini çok seviyorum. Özellikle incir. İncir daha çıkmadı ama Ağustos ayını böyle iple çekiyorum. Bizim o taraflardaki ağaçlardan gidip kendim toplamak için sabırsızlanıyorum. Ama şimdi çok güzel şeftaliler, kayısılar, kirazlar çıktı. Ve ben de bugün onlarla böyle bir crumble hazırlayacağım. Tam bir yaz tatlısı çünkü çok hafif ve çok böyle o yaz meyveleriyle çok böyle aromatik, çok güzel oluyor. Aslında bugün ben sadece şeftalili bir crumble yapacaktım ama birkaç eksiğim vardı. Markete giderken böyle bir sokak arasında bir kiraz satıcısını gördüm. Ve o kirazlar o kadar güzel ve dolgun dolgundu ki böyle şeftali, kırmızılı beraber böyle güzel bir uyum olur diye düşündüm. Sonra evde de birkaç kayısı vardı. Dedim bari böyle karışık bir meyveli, <laughs> komple karışık meyveli bir crumble olsun dedim ama bence çok güzel oldu. Bugün üstümde hatta şeftaliyle çok uyumlu. Ben çok heyecanlıyım çünkü crumble'ı çok seviyorum. Crumble'ı sabah böyle ne bileyim smoothie bowl yaparsınız, üzerine bir parça koyarsınız. Tatlık olarak yanına bir top dondurmayla servis edebilirsiniz. Sabah kahvaltı niyetine bile bence çok güzel oluyor. Hazırsanız hemen başlayalım. Ben bugün tüysüz bir şeftali kullandım ama tüylü bir şeftali kullanırsanız kabuklarını soyabilirsiniz. Ben soymamayı tercih ettim ama çekirdeği çıkmakta biraz zorlandı. O yüzden böyle dağınık bir görüntüsü oldu. İri parçaları kesmem yeterli olacak neyse ki. Kayısıların çekirdeklerini çıkartıp 4 parçaya kesiyorum. Burada istediğiniz meyveyi tabii ki de kullanabilirsiniz. Kirazların da çekirdeklerini çıkarıp ikiye keseceğim. Kestiğim tüm meyveleri bir kaseye alıyorum ve içine lime kabuğu rendeleyeceğim. Lime çok yakışıyor ama limon kabuğu da olur, hiç fark etmez. Meyveleriniz çok tatlı değilse içine 1 yemek kaşığı Hindistan cevizi şekeri ekleyebilirsiniz. Tarçını ve nişastayı ekleyip hepsini karıştırıyorum ve en son limon suyunu ekleyip 10-15 dakika bekleteceğim. Crumble için tüm malzemeleri, badem ununu, yulafı, esmer şekeri ve çok az tuzu ekleyip karıştırıyorum. Ben bugün Antep fıstığı kullandım. Elimde <laughs> fazlaca vardı ama badem olur, fındık olur ya da hiçbir şey koymayabilirsiniz. Antep fıstıklarını küçük parçalara kesip diğer malzemelerin içine ekliyorum. Hindistan cevizi yağının çok soğuk olması lazım ama şu an yaz ayındayız ve benim Hindistan <laughs> cevizi yağım su gibiydi. Dolapta biraz beklettim ama hala böyle biraz yumuşaktı. Katı bir formda olması çok daha güzel oluyor. Elimle parçalayarak karışıma yedireceğim.
Hamur gibi yoğurmak yerine karışımı elimin arasında böyle ufalar gibi karıştırıyorum ve amaç yoğurmak değil, parça parça bırakmak. Yağın eşit şekilde dağılmasını sağlayacağım. Ben 20'ye 30 santim bir borcam kullandım. Bu borcamı herhalde hiç kullanmamıştım. Bu tarife <laughs> kısmetmiş. Tabanına meyveleri yayıyorum ve üstüne crumble'ı elimle böyle eşit şekilde dağıtıyorum. Fırını önceden 190 dereceye ayarlamıştım. Üstü kızarana kadar böyle yaklaşık 25-30 dakika pişireceğim. Piştikten sonra kavanozlara koyabilir ya da dilimleyerek servis edebilirsiniz ama ben kavanozlara koyup böyle üzerine de bir top dondurma koymayı çok seviyorum ya da smoothie bowl'ların üzerine böyle granola gibi koymak da çok güzel oluyor. Afiyet olsun.
Crumble'ın tam bir Türkçe karşılığı var mı? Sanıyorum yok, yani herhalde karşılaşmadım ben ama daha önce yaptığımız muzlu crumble'lı muffin'den belki hatırlarsınız. Ben böyle keklerin üzerine daha böyle dolgun bir görüntü versin. İşte kekin yumuşaklığı ve crumble'ın çıtırlığıyla böyle farklı bir doku yaratmayı da seviyorum. O şekilde de değerlendirebilirsiniz bu crumble harcını. Böyle parçalanmış ama kıyır kıyır kurabiye tadında bir hamur oluyor aslında ve birçok şeye çok yakışıyor. Evinizde hangi meyve varsa dolabınızda o meyvelerle yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben bugün böyle bir mix yaptım. Şeftaliyle başladım ama karışık meyveli bir crumble'a doğru <laughs> ilerledi benim yolculuğum. Sizinki nasıl olacak? Siz neler yapacaksınız? Ya da yaptıysanız da yorumlarınızı, düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bugün de şeftaliyle bir uyumlu giymişim. Tamamen tesadüf. Bay bay.